Senin de suyun ısındı ama neyse ki fazla kalmayacağım burada.
Hande Varoğlu, ziyaretçin var.
Yaman.
Sarılmak yok.
Tamam kardeşim, tamam. Tamam Hande. Hande senin yüzüne ne oldu ya? İyi misin sen?
Hiç iyi değilim Yaman.
Be kızım ya, ah be kızım ya.
Sinirlerim çok bozuldu. Koğuşta çok kötü davranıyorlar bana.
Kızım bak içeride kimseye sataşma ha. Dışarıdaki hayata benzemez orası.
Hani çıkaracaksın hemen beni buradan? Ne zaman kurtulacağım ben buradan ya? Dayanacak gücüm kalmadı.
Ya tamam ben sana söz verdim çıkaracağım, biraz sabret.
Babam işini hallettim mi?
Söylediğim para yerinde yok.
Nasıl yok ya? Lan yoksa sen mi bana bir oyun yapıyorsun?
Kendine gel. Oyun yapsam gelir miyim buraya?
Oğlum o paranın yerini benden başka bilen yok ki. Kim alır lan o parayı? Allah'ım ya. Ha. Yaman. Vallahi billahi Yaman. Yemin ederim Yaman aldı o parayı. Lan Yaman vallahi seni bir dakika paramparça ederim lan. Öldürürüm lan seni. Allah'ını öldürürüm.
Sen Adnan'ın iki tane mi oğlu var zannediyorsun?
Şimdi size diğer adayımızı tanıtmak istiyorum. Gel Yaman.
Adnan Ömeroğlu Yaman. Yoksa niye getirsin ki holdingin başına?
Bana bak. Yanlış kayaya çarptın kızım. Benimle uğraşma demiştim ben sana değil mi? Şimdi şuracıkta seni bulsam hık diye gidersin. Benimle uğraşmayacaksın anladın mı? Anladın mı? Tamam mı? Ha şöyle. Uslu dur.
Kalp Yarası ATV'de.